Yepyeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile Traffic Racer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabaları söylemeyi unutmayın yani. Söylememişsiniz. Söylediyseniz de yani bakarım. En son akşam baktım videoya. Paylaştım. Atmamıştınız. Şimdi de bakarım, atmışsanız şey yaparım yani. Oynarım. Neyse. Doğru, doğru. Abi çarpıyordum. Bu arada neyse. Onu söylemeyeyim şimdi. Ya abi adam gitmiş, neyine çarpıyorsun daha beni ya. Neyse. Hacı'nın şaygami. Oğlum yeter. Neyse baştan. Hayır. Of ya. Neyse. Bakalım. Bakın sadece en kötü arabalarla oynuyorum. Az önce oynadım, oynayacağım şimdi. Yerde miydi, arkada mıydı anlayamadım ki. Buydu galiba. Veya buydu bu. Tamam. Hepsini hızlandırdım dün videoda. Ama bu arabada hala bir şey var yani, gitmiyor araba. Hayır oğlum. Araba.
Ortadan gideceğim. Ortada. Şöyle. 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 Tamam. Güzel. Şunu da şöyle. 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 Hayır oğlum. Ben de saçmalık gibi aralara girmeye çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar gelsin. Görüşmek üzere.